Ya selamünaleyküm, kusura bakma rahatsız ediyorum da.
Merhaba.
2 dakika telefonunu kullanabilir miyim?
Tabii, buyurunuz.
Çok sağ ol, çok teşekkür ederim. Ya ailevi bir mesele var da.
Buyurunuz.
Çok teşekkür ederim.
Ne demek?
Alo baba, ben Doğukan. Tamam baba, ne bağırıyorsun ya? Ya baba şu sağa sola astığınız ilanları kaldırın ya. Sünnetsiz çocuk aranıyor diye ilan bastırmışsınız ya. Her yerde beni arıyorsunuz. Camiden az önce anons ettiler sünnetsiz çocuk Doğukan aranıyor diye. Bana ne, ben sünnet olmayacağım ya. Ben bana ne, baba olmayacağım ya. Ya baba. Ezbinemişeytanirracim bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Ya tamam baba, ağlamıyorum ya. Tamam bağırma bağırma. Baba ya sünnetçi baba, sünnetçi psikopat ya. Adam çıkarmış satır gösteriyor. Yok bir de elektrik testereyle kes. Bana ne, ben sünnet olmayacağım ya. Kan benim, damar benim kardeşim ya. Ya baba bak millet bana bakıyor ya. Ya baba o adam manyak manyak. Sırf 1000 lira sünnetçiye vermemek için 500 liraya kasap Mahmut'a anlaşmışsınız baba, Allah aşkına ya. Kasap gelmiş diyor ki bütün diyor sünnete gelenlere senin pilavını yedireceğim diyor. Pilava katacağım falan filan diyor ya. Annem Müge Anlı'ya mı çıkacak? Yok bir de Esra Erol'a çıksın baba, o Müge Anlı her aradığını buluyor ya. Beni bulur o kadın ya. Ben nerede olduğumu söylemem. Söylemem. Yok. Ama şey Esra Erol'a çıkabilir tabii, ihtiyacım var ona biliyorsun. Tamam baba ne bağırıyorsun ya Allah aşkına ya. Ben gelmiyorum. Gelmiyorum gelmiyorum. Ya bana ne gelmiyorum ya. Baba ben gelsem sen döversin beni ya. Bana ne ya? Baba kestirmiyorum kestirmiyorum, askere gideceğim Allah aşkına ya. Unutmasaydınız. Unutmasaydınız. Allah Allah. Nasıl unuttunuz ya? Baba insan insanı keser mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ben bak kapatıyorum. Tünele giriyorum. Baba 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 baba.
Çok geç değil mi?
Ne için?
Yani sünnet olmak için sanki.
Sen beni mi dinledin?
Yani herkes seni dinledi sanırım.
Ya şey diyeceğim de. Ya bu aramızda kalsa olur mu acaba ya?
Fotoğraflarını görme ihtimalleri var.
Kimin?
Etrafa asmış ya baba.
Ya işte o.
Biraz dinledim, kusura bakma. Ama bağırarak konuşuyordum yani.
Hayır yani. He. Ya şimdi sünnet olmasan ne olur ki sanki ya?
Yani bence bir şey olmaz bu arada.
He.
Yani sen bilirsin.
Yani sünnetsiz olsa da olur senin için değil mi?
Yani babandan kaçamayacakmışsın gibi duruyor sanki.
Harbi mi?
Bilmiyorum, olmanın bir zararı yok diyorlar.
He.
Yani faydası varmış.
Ne gibi bir faydası var?
Bilemiyorum.
Kestirince sağlıklı mı oluyor?
Yani bilmiyorum, bu konuyla ilgili bir deneyimim olmadığı için paylaşım yapamayacağım.
He. He. Ne yapayım sence?
Yani babanla aran bozulmasın ya, boş ver.
Gideyim mi?
Ya istemiyorsan gitme bu arada.
Vallahi.
Valla.
Şimdi ben sünnetsiz kızı kabul etmezler diyor ya babam.
Hı.
Şimdi sen sünnetsiz sıkıntı olmaz diyorsun.
Hı.
E şimdi ben seni babamın yanına götürsem desem ben kız buldum belki vazgeçer.
<laughs> Baban mı?
He? Olmaz mı? He? Birlikte gitsek olmaz mı?
Yani o nerede baban?
Babam mı? Babam bir yarım saat uzaklıkta buraya ya. Gider geliriz hemen.
Neyle gideceğiz?
Neyle? Taksiyle gideriz.
Taksiyle olur.
Ya şimdi korkudan arabayı da almadım biliyor musun? Şimdi arabada GPS var da arabada.
Tamam, olur olur, taksiyle olur. He, bu sünnet meselesi yüzünden mi GPS yerleştirdi?
He. He.
Bu kadar önemsiyorsa oğlu oğlum sünnet ne olacak?
Babama şey der misin? Biz çok seviyoruz birbirimizi, aşığız işte evleneceğiz falan.
Ha, böyle bir topun içine girmeme...
Yo yo sıkıntı yok ya, bir şey olmaz ya. Ne olacak ki sanki? Sen beni mi beğenmedin? Tipimi mi beğenmedin?
Ya, onunla alakası yok canım, estağfurullah.
Vallahi beni beğenmedin mi?
Hiç onunla alakası yok.
Giderim var mı? Yakışıklı mıyım?
Canım. Valla fenasın.
Hayır, teşekkür ederim.
Çok iyi Allah.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Fena. Hiç sünnetsiz gibi tadın. <laughs>
<laughs> Onu nasıl anladın ya?
Yani öyle bir duruş yok yani.
Geleceğim mi benimle?
Geleceğim.
He. Sünnetsiz olduğum pek belli olmuyor değil mi?
Bak, sünnetsiz olduğunla ilgili hiçbir sorun yok yani.
He.
Dışarıdan bakınca kimse anlamaz bu arada.
He. İyi tamam.
Babanla da hallederiz.
Ben sana kahve falan da ısmarlayayım. Bir kahve falan içelim.
Tamam olur. Okey olur.
Olur mu? Vallahi çok sağ ol, çok teşekkür ederim. Bir sarılabilir miyim?
Gel olur hadi.
Vallahi çok teşekkür ederim.
<laughs> Sağ ol sen de.
Çok sağ ol, çok iyi bir insansın ya vallahi.
Sen de iyi bir insansın.
Rica ederim. O şuradan gidelim o zaman.
Okey tamam şuradan.
Ben sana yolda detayları da anlatırım şimdi.
Tamam. Detayları babana diyeceğim ki sünnetsiz olmasıyla ilgili bir problem yok diyeceğim.
Babama ne diyordun? Akşam... He, akşam babamın yanından geldikten sonra işin var mı?
Akşam babanın...
Otururuz bir şeyler içeriz ya. Ya kusura bakmayın, oturabilir miyim? Teşekkür ederim.
Tabii.
Bir hayat memat meselesi var da 2 dakika telefonunuzu kullanabilir miyim? Benim dakikam bitti de çok teşekkür ederim ya.
Tabii ki de.
Alo baba, ne yapıyorsun? Ya baba tamam bağırma ya. Ya baba şu sağa sola astığınız ilanları kaldırın, ben sünnet olmayacağım ya. Bana ne ya? Herkes bana bakıyor, aa bu sünnetten kaçan çocuk değil mi diyor ya. Ne? Bana ne, kan benim, damar benim, gelmeyeceğim ya. Ya baba ya, bana ne ya, bana ne ya? Ya baba o sünnetçi manyak ya. 1000 TL vermemek için sırf 500 liraya, 500 liraya kasap ayrıyla anlaşmışsınız ya. Ben gelmiyorum. Ya bana ne baba? Ezbillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ya. Bir arkadaşın telefonundan aradım. Bu numarayı aramayın. Bana ne? Parklarda yatacağım burada. Sahilde, teknelerde yatarım. He. Erkek sığınma evine gideceğim. Ne? Annem Müge Anlı'ya mı çıkacak? Ya baba ne diyorsunuz? Rezil olacağım ya. Sünnet, Allah Allah. Az önce camiden anons ettiler sünnetsiz çocuk aranıyor diye ya. Ne? Ya kestirmiyorum kardeşim ya. Pilava kaçacağım falan dedi sünnetçi bana. Ne? Nerede miyim? Vapura bindim, kaçıyorum ben. Sınır dışına kaçacağım. Ya baba. Bak kesmesek olmaz mı ya? <laughs> Ya ağlamıyorum ya, ağlamıyorum. Ne? Ya tamam abi, ne bağırıyorsun ya? Anneme versene, anneme ver. Anne ben gelmeyeceğim ya. Ben olmasam olur mu? Ya gelmişim 25 yaşına, Allah aşkına askerlik çağım gelmiş. Ben sünnet diyorsun ya. Ya baba bak millet bana bakıp gülüyor bak şey. Ben kapatıyorum, kapatmam lazım. Bir arkadaşın telefonundan arıyorum da. He. Tamam ben gelmiyorum. Beklemeyin beni, ben gelmeyeceğim. Son sözüm kan benim damar benim. Baba insan insanı keser mi ya? Baba Allah aşkına kurban bayramının üstüne geldi bir de ya. Kurban mıyım baba ben, keseceksiniz ya. Bir de abim gelmiş benimle dalga geçiyor. Geçen bayram şekerin olamadık. Gel bu bayram kurban edelim seni diyor. Ne? Alo.
Kapandı mı?
Kapattı. Kusura bakmayın ya. Biraz şey ailevi sıkıntılar mı?
Yok, sorun değil.
Ailem beni anlamıyor biliyor musun? Tatsız bir durum yaşadım.
Normal. Bütün ailelerde var.
Ya ama benimki biraz farklı bir durum da.
Nasıl?
Sen niye gülüyorsun? Beni duydun mu?
Ya birazcık komiğime gitti de yani konuştuğunuz şeyler değişik de.
Ne komini? Ne duydunuz?
Yani koyun,
He?
yani bir şeyler işte. Yani birazcık değişikti. Sünnet olmadın galiba.
Sen onu duydun mu ya? Ya şey...
Şey, evet.
He.
Yani yanımda konuştuğun için hani duydum.
Ya biz bir 7-8 kardeşiz de o arada ben kaynamışım, beni unutmuşlar. Sünnet etmeye çalışıyorlar ya. Ben sence ne yapayım?
Kaçıyor musun?
Kaçıyorum. Nereye kaçayım?
Vallahi.
Yani bence kaçma, kestir.
Kaçacak yer var mı? Vallahi.
Sonu kestirmek.
Kestirmeden olmaz mı?
Kestirmeden olmaz. Hiçbir kız almaz seni.
Vallahi.
Almaz.
Niye?
Bunu bilmiyor musun?
Yo.
Yani Türkiye'de yaşıyoruz, bilmem.
Nasıl sen kestirmesen almaz mısın sen?
Seçmem herhalde. Seviyorsan seçmezsin ama yani evleneceğin kadına da söyler misin kestirmediğini?
E değil mi yani? Evlenince söylerim. Zaten eninde sonunda görecek.
Zaten öğrenir.
<laughs>
<laughs>
Yani öyle bir durum evet. Zaten evlenince öğrenir yani.
Aynen.
Yani o zaman da işten geçmiş olur zaten diye düşünüyorum.
Evet.
Değil mi? Böyle mi yapayım? Sence ne yapayım? Sen ne dersen onu yapacağım vallahi.
Bence git kestir.
He.
Yani bu kadar şeye dayanma.
Tamam o zaman ben seni sünnet düğünüme davet edeyim.
Kestir.
Ha, olur mu? Sünnet düğünüme gel benim.
Yani programa bakmak lazım.
Şuraya bak, işin garibi dün Kurban Bayramı bugün beni keseceklerdi ya.
Bir de düğün mü yapacaklar?
He? Düğün de sünnet düğünü he. Böyle sünnet elbisesi falan almışlar burada. Hoş geldiniz falan yazıyor burada.
<laughs> Şaka mı?
He? Yo şaka değil. Hoş geldiniz falan yazıyor böyle. Alevli alevli meşalem var. Yine almışlar. Kafamda taç var falan. Ama yakışıyor. Yani kaçtım açtım ama yakışıyor.
Yakışır.
Yakışıyor yani. <laughs> Tık ya.
Tamam, sen sünnet ol, gelirim.
Vallahi.
Gelirim.
Tamam numaramı vereyim, numaramı yaz. Şey çaldırırsın. Ben numaranı kaydederim. Ben sana sünnet düğünü şey artık davetiye kalmadı biliyor musun? WhatsApp'tan atarım ben sana. Sünnet düğünümüze bekleriz diye.
Tamam.
Pilavdan da ye yani. Pilav şey aşçı bizim arkadaş.
Tamam.
Tamam. Ama şey senden ricam şey yap. Tamam mı? Kimseye söyleme. Vallahi.
Yok, kimseye söylemem.
Vallahi.
Hı hı. Ben de var.
Instagram'ın var mı? Instagram'ını alayım mı? Merak ettim ya o yüzden şey.
Tamam.
Tamam şey benim şarjım ya şey dakikam internetim yok da.
Tamam. Onu da şey yapalım.
Ya evden kaçınca her şeyimi benim iptal etmişler anladın mı? <clears throat> İnterneti açmadan şey arama yapıyorsun.
<laughs>
<laughs> Hayır o değil, o fan olması lazım.
Bu mu? Bu fan mı?
Ya o fan değil, ya bu gerçek hesabım.
Senin niye bu kadar çok takipçin var?
Şurada bir tane arkadaş var bak o çantaların orada görüyor musun?
Evet.
Ne yapıyor arkadaş?
Kamera.
<laughs> Biz aslında bir video çekiyorduk da böyle durumda insanların tepkisi ne olur? Bunu ölçmek amaçlı yaptığım bir şaka videosuydu. Aslında böyle bir durum yok. Olan var mıdır onu da bilmiyorum.
Ben de bayağı şaşırdım aslında, dedim ne oluyor böyle?
Ne düşündün?
Bilmiyorum dedim, hani deliye çattım herhalde. Çok böyle şeydi, tatlıydı.
Hı?